Rüyada bir sürü fare görmek, hayatınızdaki pürüzleri düzelterek yepyeni bir sayfa açacağınıza işaret eder. Bu sayede uzun süredir devam eden işsizlik dönemi sona erer, elinize geçen fırsatları iyi değerlendirerek hayallerinizi gerçekleştirme yolunda önemli adımlar atarsınız. Maddi anlamda güçleneceğinizin habercisidir. Ayrıca rüyada bir sürü fare görmek, her geçen gün kazancınızın artacağına, iş ve yaşamınızda olumlu değişikliklerin yaşanacağına delalet eder. Ancak ticarette biraz daha dikkatli olunması gerektiğini, cesaretinizi kaybetmemeniz gerektiğini belirtir. Dini olarak rüyada bir sürü fare görmek, büyük başarılar kazanacağınızı ve çevrenizde örnek alınan saygın bir kişi olacağınızı müjdeler. Maddi imkanlarınızın genişlemesi, uzun zamandır beklediğiniz hayırlı haberlerin yakında gelmesi anlamına gelir. Ruhsal huzura ve rahatlamaya kavuşacağınızın işaretidir. Rüyada beyaz ve gri fare görmek, uzun zamandır üzerinde çalıştığınız bir projenin yakın zamanda gerçekleşeceğini, aile içi sorunların son bulacağını işaret eder. Refah düzeyinizde artış yaşanacak ve parasal anlamda önemli kazançlar elde edeceksiniz. Kırgınlıklar sona ererken, sosyal ilişkilerinizde barış ve uzlaşma hakim olur. Dini olarak beyaz ve gri fare görmek, aydınlık ve güzel günlerin size yaklaştığını gösterir. Doğru ve dürüst yoldan ilerleyerek kaybettiklerinizi yeniden kazanacağınız bir döneme girersiniz. İşleriniz düzelir, destek aldığınız kişilerden olumlu haberler alırsınız. Rüyada beyaz yavru fare görmek, hane içindeki mutluluğun artacağına, sorunların büyümeden çözüleceğine delalet eder. Çevrenizde sizi kıskanan insanlara karşı güçlü duracak, olumsuzlukları kolayca bertaraf edeceksiniz. Kazancınız artacak ve yüzünüz gülecektir. Dini olarak beyaz yavru fare görmek, borçların biteceğine, Allah'ın yardımıyla iş hayatında büyük projeler gerçekleştireceğinize işaret eder. Kararlı ve azimli olmanız sayesinde başarılar elde edecek, galibiyetler yaşayacaksınız. Rüyada bir evde fare görmek, sevinç ve mutluluğun artacağına, hayatınızda eksiklerin tamamlanacağına işaret eder. Eski kırgınlıklar geride kalacak, çevrenize yardım ederek iyi niyetinizi göstereceksiniz. İşlerinizde büyük ilerleme kaydedecek. Hırsınız sayesinde kazancınız artacaktır. Dini olarak rüyada bir evde fare görmek, rahatınızın yerinde olacağına, işlerin yoluna gireceğine ve önemli miktarda para kazanacağınıza delalet eder. Yeteneklerinizle iş hayatında üst noktalara ulaşacak, elde ettiğiniz fırsatları en iyi şekilde değerlendireceksiniz.